10 Haziran saat 23 suları. Adana Atatürk Parkı girişi. Güney mahallelerden gelen gruplar Atatürk Parkı'na ulaştı. Hocam bir saniye.
Özellikle iki gündür Güney mahallelerinden Atatürk Parkı'na gelmeye çalışan grupların engellenmeye çalışılması bugün kendisini gösterdi. Kalabalık içerisinde buraya ulaşmanın başarı olduğu şeklinde söylentiler var. Bunun nedeni Hürriyet Mahallesi civarında sivillerin saldırmasıydı. Bu grupların araştırılması isteniyor. Meydanlarda Türk bayraklarıyla Atatürk posterleri var. Bazı basın kuruluşlarının iddia ettiği gibi fraksiyonlar, bölücü unsurlar veya benzeri hiç kimse yok. Meydan tamamıyla ay yıldızlı Türk bayrakları ve Atatürk resimleri dolu. Kesin rakam mümkün değil ama yaklaşık 3000 civarında bir grup. Şu an grup geri dönüş yoluna girmekle birlikte sanırım daha geriden gelen bazı araç konvoyları daha yeni tekrardan meydana yeni giriyor.
Mustafa Kemal'in.
Grup parka giriş yapmadan tekrardan dönüş yoluna geçti. Fakat araç konvoyları çok uzun sürdüğünden bazı yeni araç konvoyları da Atatürk Caddesi'ne yeni giriş yapıyor. Meydanda sadece Türk bayrakları ve Atatürk resimleri var. Hiçbir provokatif grup ya da fraksiyon gözükmüyor.
Akşam mı yayılacaksın bunları? Gece mi? Bize her yer at kapı, at kapı.
Çek dayı, yakın mesafeden çek. En baş sayfada yer et beni.
Dayı bu nereye çekiyorsun sen? Dayı bay bay hemen çek.
Onların da bakış açıları bu. Bizim
Kalabalık Atatürk Parkı'nda hiç beklemeden kendi yaya yürüyüşü yoğunluğu içerisinde tekrar caddeden mahallelerine dönüş yoluna girdiler. Bu da göstericilerin artık belirli bir bilinç seviyesine ulaştığını gösteriyor. Hiçbir polis müdahalesi yok. Bu da güzel bir şey. Sanki göstericiler de bunun ödülü gibi durup fazla zaman kaybı eylemle girmeden doğrudan geldikleri yönde geri dönüş yapıyorlar.
Kentin renkli simalarından Ercan Kont da elinde Türk bayrağı eylemde. Şu an meydanda sadece zaten günlerdir parkta eylem yapan gruplar, bir de gelen gruplardan bir miktar gösterici kaldı. Bunun dışındaki diğer göstericilerin tamamı geldikleri yönde mahallelerine, araç konvoyları veya ortadan geri dönüyorlar. Şu an güney mahallelerinden gelen grubun hemen hemen tamamına yakını, büyük bir çoğunluğu E5'in altına güney mahallelerine doğru geri geçti.
Adana Emniyeti çok hassas. Şu an ortalıkta hiçbir polis memuru veya diğer müdahale araçları hiçbir şey yok. Göstericiler de geldikleri yönde geri dönüyorlar.
Filmden mi çekti?
Şu ana kadar sonra da özellikle Hürriyet Mahallesi civarında iki gündür olduğu gibi göstericilere sivil şahıslar tarafından müdahale olmaz. Bu gece olaysız biter.